Herkese günaydın. Evimize hoş geldiniz. Kanalımıza sefalar getirdiniz efendim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Çok şükür Allah'a. Yeni bir güne uyandık. Şükrederekten, Allah'a şükürler ederekten kalktık sabah. <clears throat> Bugün sabah erken kalkacağım dedim. Çocuklara dedim, zaten dünden bir şeyler yapmıştım beslenme özel hazırlığı da. Hani özellikle bugün sabah da bir şeyler yapayım istedim. Olmadı. Erken kalkamadım. Benim boğazım ağrıyor. Boğazım ağrıdığı için gece ağrı kesici içtim. O da işte ağrı kesici de uyku veriyor haliyle ister istemez. Uyku verince kalkamıyorum. Neyse gene de kalktım. Dün pudingli pasta yapmıştım. Hepsine birer şöyle saklama kabına pudingli pasta koydum. Kimine ayran koydum. Kimine Nesquik yaptım. Sularını neyini koydum. Aylin'e bir de pilav koydum. <laughs> Pilavcı kızıma pilav da koydum. Dedim bir kızım pilavını öğlen arası yersin veya işte pudingli pastanı da dedim teneffüslerde falan yersin. Beslenmelerini falan hazırladım. Çocukları götürdüm okula geldim. Şu an sizle konuşurken boğazım ağrıyor biliyor musunuz? Yani şifayı kaptık galiba. Ondan sonra çayımı demledim. Kahvaltımı hazırlayacağım. Hemen tepsimi çıkarayım. Şöyle. Bugün Yakup'la yalnızım. Şöyle şuna koyayım da. Bugün Yakup'la baş başa kahvaltı yapacağız. Yakup da çok şükür Allah'a biraz daha iyi teyzeleri. Dünkü videoma o kadar çok geçmiş olsun dilekleri vardı ki dünkü videomda. Allah hepinizden razı olsun. Çok şükür daha iyi. Yani ilacın doktora götürdüğümüzde doktorun verdiği ilacın faydası oldu. Dünden beri artık ateşlenmiyor. Boğazında tıkanıklık olmuyor. Çok daha iyi. Çok şükür çok daha iyi. Dün komşum şeyi yapmış. Şöyle göstereyim. Ispanaklı börek fırında yaptırmış. Kendisi yapmamış. Fırında yaptırmış. Dün akşam ben de şey yapmıştım. Kıyma sote ve pilav yapmıştım. O yüzden şey yapmadım. Bundan yememiştim. Şimdi bunu kahvaltıda sıcak sıcak çayla inşallah yiyeceğim. Şunu biraz su koyayım. Bunu şuraya koyalım. Kahvaltılıklarımızı çıkaralım.
Yakup'a biraz bir şey yapsam acıktım dedi. Azıcık sucuk kavursam mı ona? Evet, öyle yapayım. Benim hiç yumurta canım istemiyor. Sadece Yakup'a kavuracağım yumurtayı. Aslında yesem ya yumurta. Neyse iki tane kavurayım yumurta. Dün hiç yumurta canım istemedi. Öyle olunca dün öyle iki lokma falan aldım, şey yapmadım. Soframı sereyim. Ekmeğimiz de vardı zaten dünden. Sabaha ekmek almadım. Sizi yalnız bıraktım burada. Kahvaltımızı hazırlayalım, yapalım. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl geçiyor hayat? Artık kış geliyor. Havalar serinledi. Çocuklar sabahları artık ben demeden ceketlerini giyiyorlar. <laughs> Bakıyorum sabah üşümüşler. Hepsi ceketini giymiş ben demeden. Yakup'la yalnız kahvaltı yapacağımız için öyle fazla kahvaltılık çıkartmadım. Böyle peynir meynir hiçbir şey canım istemiyor. Tek istediğim sıcak ve çay. Sanki böyle boğazımdan sıcak sıcak çay geçerse iyi olacağım, iyi hissedeceğim kendimi. Öyle hissediyorum yani. Hemen oğlum. Çöpler de doldu. Kahvaltıdan sonra ilk iş çöpleri gidip atacağım. Dün Ali unuttu atmayı. Birikti. Dün evi süpürüp silmiştim zaten. Bugün hiç süpürge müpürge çalıştırmayacağım. Sadece toz alayım diyorum. Şöyle ortalığı birazcık tozunu alayım. Başka işlerle uğraşmayacağım. Terasta bekleyen işlerim var. <laughs> Çamaşırlar katlanacak.
Onları katlayayım. 2 sepet, hafta sonu 2 sepet çamaşır atmıştım. Bir beyazlar bir de renkliler. Onlar katlanacak, yerine yerleştirilecek. Böyle bir sepet dolusu çorap var. Hepsinin eşi eşine yerleştirilecek yerine. Bugün o işleri yapacağım. Böyle bulaşık falan zaten fazla bulaşık yok. Makineyi de dünden boşaltmıştım. Dolmuş bile. Dolmuş bile. Hemen bunları koyarım makineye. Çalıştırırım. Çöpleri götürür, döker gelirim. Diyorum ya alt katta pek fazla bir işim yok. Bir toz alırım ortalığı terasa. Terasa çıkayım, terastaki çamaşırları falan katlayayım edeyim. Hadi kahvaltıya.
Sesini aç.
Tamam oğlum bekle. Tamam bekle anne.
Çabuk.
Dur aşkım.
Kaldırayım sonra. Kaldırayım.
Hayır yok yapma.
Lava geldi.
Ne oldu?
Lava geldi. Lava geldi.
Su nerede? Acıktın mı Yakup?
Evet. Bu ne?
Hadi bir dur besmele çek bakayım. Bismillahirrahmanirrahim de. Bismillahirrahmanirrahim. Söyle bakayım. Söyle annem. Bismillahirrahmanirrahim. Söyle bakayım annem. Teyzelere günaydın de. He? Dur o zaman bekle dur. <laughs> Şımarık. <laughs> Hadi günaydın. Aa teyzeleri küsmüş bu size. Sen küstün mü yoksa teyzelere? Bak bakayım bir. He? Yakup. Bak ne oldu biliyor musun? Bak sana bak bir ne diyeceğim bak. <laughs> Teyze ay bak böyle öksürüyorsun ya oğlum. Teyzeler sana hep geçmiş olsun dedi. Yakup'a çok geçmiş olsun dediler. Oy, huy değişikliği de oluyor. Derler ya çocuk hasta olunca huyu da değişir diye. Gerçekten öyle, çocuk hasta oldu mu huyu da değişiyor. 2-3 günden beri çok huysuz bir Yakup var evde. <laughs> Normalde kamerayı gördüğü zaman bıcır bıcır konuşan Yakup gördünüz mü hiç kameraya bile bakmadı. He?
<coughs> Havalar değişti ya. Havalar değişti. Herkes hasta. Kimi?
Yumurta.
Dur anne. Tamam. Kimi duysam hasta. Kimi duysam hasta. Dur aşkım.
Çocuk.
Komşular olsun, okulda arkadaşlar olsun.
Başlay başlay.
Şeyleri duyuyorum. Takipçilerimin arasında da duyuyorum. Mesela yazıyorsunuz ben hastayım falan. Allah'ım herkese şifa versin. Oy yavaş. Al bakalım.
Yandı.
Hı?
Yaylar. Yaylar yandı.
Numaracı, çok numaracı oldun ha. Dur yapmayın annem, yavaş. Yavaş bebeğim. Hadi yut. Bak şuranda ne çıkmış? Kaldırsana boynunu. Tamam.
Yine bulunmaklı.
Heh. Burnun mu aktı?
Evet.
Al. Çay da iç aşkım. Çay da iç annem. Hı. Ama anneciğim sürekli onunla olur mu? Git mutfaktan peçete getir. Islak mendille olmaz. He? Geçen ıslak mendil bitmiş. Şundan Ali 2 paket mi almış? 2-3 paket almış. Bir kısmını üst kata koyuyorum. Lazım oluyor. Yukarıda da sürekli lazım oluyor.
Ay koy.
Ne annem? Dur. Tamam.
Benim anne.
Ziyan etme. Git peçete getir.
Vay!
Tamam, peçete getir. Hadi aşkım. Hadi benim güzel oğlum. Neyse biz kahvaltımızı yapalım. Kahvaltımızı yaptık. Daha bulaşıkları yıkamadım ama önce dedim şuraların biraz tozunu alayım. Şu camın lekelerini görüyor musunuz? Bu Yakup Paşa'nın ve Aylin Hanım'ın el lekeleri. Önce dedim buralar ortalığın bir tozu alayım. Süpürüp silmeyeceğim zaten. Ortalığın bir tozunu alayım. Ondan sonra dedim bulaşıklara geçeyim. İyi ki şu cam bezleri var. İyi ki şu cam bezleri var. Gerçekten muhteşem bir şey. Aynaları falan tertemiz pırıl pırıl yapıyor. 2-3 gündür buraların tozunu almıyordum. Yakup! 2-3 gündür tozu almıyordum. Aslında şuraların bir düzenlenmesi gerekiyor. Çok karışmış. Acayip karışmış. Dolapların, vestiyerin içi çok karışmış.
Efendim. Tamam annem.
Hadi Robi, gel herkesi korkutalım. Merak etme Robi. Cadılar Bayramı'nda böyle sesler hep olur. Eğlencenin parçası bu. Hadi gel. Bugün Cadılar Bayramı, her yerde balkabakları var. Biraz korkabilirsin ama bunda bir şey yok. Çünkü bu Cadılar Bayramı başka bir şeye benzemez. Şaka mı şeker mi? Hı, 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 hı.
Buradaki çiçeklerimi, burada vardı ya biraz, onları biraz güneşe koydum bakalım. Güneş alsınlar biraz.
Görüşürüz Oli. Şaka mı şeker mi? Merak etme Robi. Bunlar sadece inek. Onlar aslan kılığına girmişler.
Gel bakalım siz böyle.
Bu sadece Cadılar Bayramı'nın bir parçası Robi. Korkacak bir şey yok ki. Ama korkacak hiçbir şey yok Robi. Birlikteyiz işte. Hadi gel. Cadılar Bayramı partilerine.
Ortalığın tozunu aldım. Şu odanın penceresini açmamışım. Buranın penceresini açayım. Biraz hava alsın burası da.
Gene şurayı görüyor musunuz? Kuşlar gene çalı çırpı getirmiş. Bakın. Gene doldurmuşlar burayı çalı çırpıyla. Ben atıyorum, onlar getiriyor. Ne onlar inadından <laughs> vazgeçiyor ne ben. Ama ben istemiyorum artık. Yeter yani, 3 defa buraya kuşlar yuva yaptı. Hani uğraş uğraş uğraş. Kaç defa temizledim burayı. Ben artık sıkıldım yani bu kuşların yuvasından şeyinden. Temizliyorum temizliyorum. Gene geliyorlar, yapıyorlar. Bunlar da susamış, suya ihtiyaçları var yine. Allah'tan kaktüsler sulamayı unutsanız bile <laughs> hiçbir şey olmuyor kaktüse. İnanın var ya, kaktüs hiç sulamasanız dahi sadece senede yağan yağmurlarla bile hayata tutunabilen bir bitki. Yani mesela zaten kışın sürekli yağmur yağıyor. Yazın da arada sırada yağıyor ama kaktüs içi sulu bir bitki olduğu için suya ihtiyaç duymuyor ve yani çok dayanıklı, çok güçlü bir bitki. Biraz şöyle dışarı bakalım. Bizim bu arka sokaklara bakalım. Güneş de vuruyor ama görüntü kalitesi düştü, bozulmuyordur inşallah. Karşıdaki inşaat da bak, geçen kış yıkıldı. Daha bu sene başladı. Alt katın tozunu aldım. Sırada üst kat var ama üst kata şimdi çıkmayacağım. Daha doğrusu üst katın tozunu bugün almayacağım. Bugün biraz şöyle pencere kenarına oturayım da azıcık sohbet edelim sizlerle. Keşke çay da mı alsaydım yanıma ya. Aslında ben sabah kahvaltıda fazla çaya da doyamadım diyebilirim. Çünkü Yakup durdurmadı. Artık ben de sofrayı topladım. İşte biraz huysuz diyorum ya size. Yakup'ta bu ara huysuzluklar var. Bu hastalığından kaynaklanan huysuzluklar var. Ondan dolayı neyse birazdan artık. Neymiş oğlum o?
Kuşlar var.
He?
Kuşlar var.
Kuzular var. Artık kaldırdım ben de sofrayı. Ortalığın tozunu falan aldım. Şöyle bir etrafın bulaşıkları yıkayacağım. İşte azıcık arka balkon şey, öbür o şu çocukların çalışma odasının havalandırmamışım. Penceresini açmamışım. Burayı açtım gerçi de. Gerçi iki tarafı da açarsan şimdi bu sefer ceyran yapıyor. Mutfak açık. Orası da birazcık havalansın, geri kapatırım. Çünkü bu sefer ceyran yapıyor. Çok soğuk, serin oluyor yani, soğuk oluyor.
<sighs> Öyle. O demin inşaat gösterdim ya. Gerçi çektiğim videoya da şöyle bir baktım. Tam çok da iyi net çekememişim ama o inşaata geçen yıl orada 3 katlı bir ev vardı. Ve evde bayağı bir genişti yani. Yani şöyle geniş derken tabii ki evin içini görmedim. Ama şeydi. Kameraya geliyor. Şöyle yapsam yine olmuyor. Ters şeyden tutuyorum da. Olmadı. <laughs> Öbür kameraya geçelim. Kamerayı ters çevirdim. <laughs> Olmadı. Baktım sol elle tutuyorum. Tripodu da almadım yanıma. Şimdi orada şimdi bizim burası bu mahalle Numune Mahallesi. Kentsel dönüşüm gibi bir şey. Yani normalde aslında çok eski bir mahalle. Yeni evler de var, eski evler de var ama buradaki evlerin hepsi hemen hemen hepsi ki benim tahminime göre 3-5 seneye kadar burada hiç eski ev kalmaz. Hepsi yeni apartman olur. Çünkü burada hep herkes artık evlerini müteahhite veriyor. 2 katlı, 3 katlı, tek katlı fark etmiyor. Herkes evin yerinin genişliğine göre, yani arsanın genişliğine göre eğer küçükse yanındaki komşusuyla anlaşmaya varabiliyorlarsa iki evi yıkıyorlar, yerine bir apartman dikiyorlar. Öyle öyle burası yenileniyor, modernleşiyor. Artık ben diyorum şöyle bir tahminimce bakıyorum çünkü okula giderken bütün sokaklarda bakıyorum. Her sokakta en az 2-3 inşaat var. İnşaat halinde yani evler yıkılmış, yerine yeni evler yapılıyor. Tahminim 3-5 seneye kadar hiç eski ev kalmaz burada. Hepsi yeni apartman olur. Çünkü şu an yarı yarıya. Yarısı eski ev, eski ev dediğimde yani 30, 40, 50 senelik evler. Yarısı da yeni apartmanlar. Hep böyle son birkaç yılda yapılmış apartmanlar hep. Bu sene daha fazla var. İşte dediğim gibi yani 2-3 seneye kadar burada hiç öyle 20, 30, 40, 50 senelik ev kalmaz. Hepsi yeni sıfır bina olur tahminim. Habire yıkılıyor, yerine yeni bina yapılıyor. Yıkılıyor, yerine yeni bina yapılıyor. Mesela bizim bu binamızın yan tarafında da iki tane küçük küçük evler var. O evler de müteahhite verilip yeni bina yapılacakmış ama o ev sahipleri kendi aralarında anlaşamamışlar. Eğer ki zamanla anlaşmaya varırlarsa oraya da yeni bir bina yapılır. Şimdi o demin gösterdiğim bina, ben anlamıyorum acaba bu inşaat sektörü böyle mi yürüyor, böyle mi ilerliyor, yoksa insanları kandırıyorlar mı?
Orada 3 katlı bir ev vardı. Geçen yıl biz taşındığımızda tam böyle köşe başı ve bayağı da geniş, büyüktü. Yani evin yeri büyüktü. İçini görmedim. 3 katlı evin yeri, arsası büyüktü. Geçen yıl o ev yıkıldı. Dedik ha, bir baktık bir gün iş makineleri gelmiş, yıkım var. Aa dedik ki burayı da müteahhite vermişler. Yeni bina yapılacak yerine. Yeni bina yapılmasına ben seviniyorum çünkü her yer modernleşiyor. Eski evler gidiyor. Yerine yeni binalar. Çevre düzenlemesiydi. Temizleniyor yani, her yer temizleniyor. Daha güzel oluyor. Ev yıkıldı. Dedik bir sene içinde bir bina dikilir buraya. İnanın şu an tam bir yıl oldu. Evin inşaatına daha başlayalı bir ay oldu. Ha? Ne diyorsun? O neymiş aşkım?
Efafeşi olur.
Ha?
Efafeşi çakması.
Ha.
Aşağı.
Neyi açayım?
Aşağı.
Hadi sen git onu izle. Sen teyzelere selam verecek misin? <laughs> Ay teyzeler, bu size küsmüş, görüyorsunuz mu? Ha? Sen selam vermeyecek mi teyzelere? Nereye giriyorsun? Oraya giremezsin. <laughs> Allah'ım, koltukla duvar arasına girmeye çalışıyor. Gel. Gel bebeğim. Dediğim gibi biz sohbetimize devam edelim. <laughs> Evin yapımına yeni başlandı. Tam bir yıl boyunca o evin yeri boş durdu. Evin yıkılması zaten var ya 2 gün sürmedi. Yani bir günde yıktılar. Bir gün mü 2 günde yıktılar. Hurdasını şeyini topladılar. 2 günde ev bitti. Biz dedik bir sene içinde ev dikilir. Evin sahipleri de herhalde muhtemelen varsa başka evi orada oturuyordur ya da bir yıl kirada artık idare ederler. Öyle tahmin ediyorduk. İnanın tam bir yıl geçti üzerinden. Eve daha yeni başladılar. Bir ay kadar oldu. Okullar açıldığında işte başladılar. Biz de o zaman yani fark ettik. Aa dedik binaya başlamışlar yapmaya falan. Ve öyle bir şey ki ne dikkatimizi çekti biliyor musun? Yani bu bir tek benim değil yani komşuların, Ali'nin, herkesin dikkatini çekti. Ya öyle bir şey kazmışlar. Ne derler ona? Temel. Küçücük temel kazmışlar ya. Küçücük. Yani 1 metre var mı yok mu o temelin çukurluğu? 1 metre ya. 1 metre temel mi olur bir? Yani tamam biz yani bizim alanımız değil, bilmiyoruz. İnşaat sektörünü bilmiyoruz ama benim babam inşaatta çalıştı. Benim rahmetli babam senelerce inşaatta çalıştı. İnşaat işçiliğinden, inşaat ustalığından emekli oldu. Az çok o anlatırdı böyle bize. İşte şu kadarlık demir koyduk, bu kadarlık demir koyduk, böyle şu kadar kazıldı, bu kadar kazıldı diye babam anlatırdı yani.
Biz komşularla okula gidip gelirken o şimdi inşaatın önünden geçiyoruz ya. Bakıyoruz temele, şu kadarcık ya, şu kadarcık ya, bir metre ya var yani 80 santim bir metre ya var ya yok kazdıkları temel. Hemen ardından şeye başladılar, demirlerini koydular. Demirler incecik incecik. Vallahi dedik ki yani Allah, yani bilmiyoruz. Tabii kimsenin günahını almak istemeyiz ama İnsanları kandırıyorlar mı? Bir de ne biliyor musunuz? Bir de dikkatimizi çeken bir şey daha oldu. Bu temelin derin yapılmaması, demirlerin ince olması artı bir şey daha dikkatimizi çekti. Arsa boyunca yapılmadı ev. Ev köşe başı olduğu için hem ev hem o sokak, hem bu taraftaki sokaktan hem bu taraftaki sokaktan birer metre içeriden başladı arsa. Yani temele baktığımız zaman oraya bir artı, belki orası önceden 2+1 ya da 3+1 daireler vardı. Şu an orada bilmiyorum 1+1 ya da 2+1 küçücük küçücük odalar falan yaparlar. Çünkü arsa hem bu taraftaki sokaktan hem bu taraftaki sokaktan köşe başı olduğu için iki sokaktan da birer metre birer metre içeriden başladı. Hatta ya yanındaki evin de arasına böyle bir metre boşluk bırakmışlar. Yani çok metrekareyi de düşük tutmuşlar. Bilmiyorum. Allah haklarında hayırlısını versin. Yani İnşallah biz yanılıyoruzdur. Diyorum ya, inşaat sektöründen pek anlamayız. İnşaat işinden anlamayız ama gözümüzün gördüğünden de hiç memnun kalmadık. Biz memnun kalmadık. Artık evin sahipleri ne diyorlar bilmiyorum. Ben evimden memnunum mesela. Bizim evimizin yeri de bizim bu binada 7 daire var ve bu 7 dairenin içinde en büyük, en metrekaresi geniş olan evler bu son katlar, dubleks olan evler. Hem yan taraf hem bizim taraf en geniş olanlar bizim bu daireler, en üst daireler. Biz memnunuz. Yani evlerimizin metrekaresinden de, planından da, genişliğinden de Allah'a şükür çok memnunuz. Bizim evimizin yeri gayet güzel. Şehre bakıyor. Önü açık. Hiçbir şekilde kapanmaz önü. Allah'ım herkesin gönlüne göre ev nasip etsin. Rabbim herkesin gönlüne göre ev almak nasip etsin. Kirada oturana Allah yardım etsin. Ev borcu ödeyenlere, bizim gibi ev borcu ödüyoruz. Allah'ım yardım etsin. Herkese diliyorum. Bu videoyu da burada kapatayım sohbetimize. Artık başka bir videoda devam ederiz. İnşallah hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.